Merhabalar, Anma Taşları'na hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 91. mezmurdan biraz paylaşmak istiyorum. Özellikle bazen soruyoruz, yani Hristiyanlar acı çeker mi? Hristiyanların acı çekmesi doğru mu? Bu konuda bazen bazı görüşler de var ama ben kendi yine anma taşlarımdan bir tanesiyle sizlere bunu paylaşmak istedim. Acı çekmek, Tanrı'nın yardımı, Tanrı'nın bize gösterdiği güç, hani merhamet, biz acı çekerken nerede ya da gerçekten acı çekmemize izin verir mi? Yani bu tür konularda ben 91. mezmura gittim. 91. mezmur özellikle bana bu konuda çok şey anlattı. Ben de sizinle bunları paylaşmak istedim. Şöyle diyor: Yüceler yücesinin barınağında oturan her şeye gücü yetenin gölgesinde barınır. O benim sığınağım, kalemdir derim Rab için. Tanrımdır, ona güvenirim. Çünkü o senin avcı tuzağından, ölümcül hastalıktan kurtarır. Seni kanatlarının altına alır. Onların altına sığınırsın. Onun sadakati senin kalkanın, siperin olur. Ne gecenin dehşetinden korkarsın, ne gündüz uçan oktan, ne karanlıkta dolaşan hastalıktan, ne de öğleyin yok eden kırgından. Yanında 1000 kişi, sağında 10.000 kişi kırılsa bile sana dokunmaz. Ya öyle bir mezmur ki gerçekten bizi teşvik ediyor. Tanrı'nın tam bizim yanımızda olduğunu anlatan bir mezmur. Şimdi harika sözler gerçekten. Tanrı'ya güvenen bir kişi olarak bu sözleri okuduğumda büyük teşvik alıyorum, büyük cesaret buluyorum, büyük güven aslında kazanıyorum Tanrı hakkında. O zaman şöyle de düşünebilirim. Ya ben bir Hristiyan olarak, hani diyor ya, <laughs> işte ne gündüz uçan oktan, ne karanlıkta dolaşan hastalıktan. Yani yanında 1000 kişi, sağında 10.000 kişi düşse yine sana hiçbir şey olmayacak. Ya böyle bir şey aslında düşünebiliriz. Yani ben bir Hristiyan olarak bana hiçbir şey dokunmayacak. Bana hiçbir acı gelmeyecek, hiçbir sıkıntı gelmeyecek, hiçbir şey bana dokunmayacak, hastalıktan kurtulacağım. Ne bileyim yani böyle gönenç içinde bütün hayatım boyunca gönenç içinde yaşayacağım ta cennete kadar. Yani isterdim, <laughs> yalan değil, çok güzel bir şey olurdu. Yani Tanrı bizi sona dek koruyacak. O zaten kesin bir şey. Ama işte mezmuru okuyunca da işte böyle düşünebiliriz. Yani Tanrı sona dek bizi koruyacak, hiçbir şey bize yaklaşmayacak.
Ama kutsal kitabı okumanın bir prensibi var. Kutsal kitap kendiyle çelişmez. Asla. Bu yüzden kutsal kitabı böyle kendi mantıklı konu bütünlüğünde okumak gerekiyor. Yani bu bir ayeti alıp da yani özellikle bu mezmuru mesela alıp da kutsal kitabın başka yerlerindeki o bütünündeki yorumla farklı yorumlayamazsın. Aynı olması gerekiyor. O konu bütünlüğü aynı olması gerekiyor. O zaman bizim bir imanlı olarak hani Tanrı'nın bizim sıkıntılara girmeyeceğimizi, izin vermeyeceği sonucuna varmak, yani böyle bir sonuca varmak bu mezmurdan aslında yanlış konu bütünlüğü içerisinde. Neden? Çünkü kutsal kitabın bütününde iman eden, Tanrı'ya sadık bir şekilde hizmet eden birçok karakterin acı çektiğini, sıkıntılar içerisinde yaşadığını görüyoruz. Sonra aslında hani İncil'de de Yeni Antlaşma'da da bazı sözlerden de bakacağız bu konuda. Mesela ya bu mezmuru aslında ya Musa yazmış diyor yorumcular ya Davut yazmış diyor. O zaman aslında ikisine de baksak aynı sonuca varıyoruz. Çünkü ikisi de acı çekmiş imanlı hani atalarımız. Musa mesela. Yani daha küçükken annesi babası tarafından hani bir sepete bindirilip bambaşka bir yere gönderiliyor. Tamam sarayda çok iyi, çok harika zamanlar belki geçirdi ama aşağılanmanın verdiği o şeyle, öfkeyle birini öldürüyor, gidiyor yani çölde dolaşıyor. İşte sonra Tanrı onu seçiyor. Bütün o halkın, hatırlıyorsanız bütün o halkın şikayetlerini dinliyor. O kadar çaba gösterdiği, o kadar istediği mesela vaat edilen diyara giremiyor Musa. Ama mesela bütün bunları yaşamadan, hani o acıları çekmeden, 40 yıl dolaşmadan, insanların şikayetlerini duymadan Musa, savaşlar da vardı mesela, işte hiç savaşa girmeden Tanrı onu vaat edilen diyara götüremez miydi? Ya da işte diğer mezmur yazarı mesela işte Davut.
Yani küçük diye mesela onu sıraya bile sokmak istemedi babası, hani Samuel seçerken. Çoban olarak hizmet etti. Çobanlık o kadar kolay bir şey değil. Yağmur, sıcak, işte aslanlar, kaplanlar, kurtlar, yani sürekli sürüyü gütmek zorundasın. Saul mesela ona sürekli bir savaş açtı. Peşinden koştu. Neredeyse öldürecekti yani. Oğlu Abşalom mesela ona ne kadar ihanet etti. En yakın arkadaşı Yonatan öldürüldü. Ya daha bir sürü şey hani Davud'un başına gelmedik kalmadı diyebilirim. Ama Tanrı'nın yüreğine göre bir adam olarak resmediliyor ve öyle ifade ediliyor Davut. O zaman hani Tanrı onu böyle hiçbir şey yaşamadan böyle gayet <laughs> ne diyeyim gönenç içinde yine bu sözü söylüyorum. Bir kral olarak seçip öyle yaşamasına izin vermez miydi? Ya da Pavlus, yani Pavlus mesela o da bedeninde bir dikenle yaşamak zorundaydı. Değil mi? Öyle söylüyor. Yani Tanrı'ya iki kere yalvarmış ama diyor ki Tanrı lütfum sana yeter. Ya onun başına gelmedik şey kalmadı hatırlıyorsanız. Gerçekten hani acılar çekmiş. Kendi söylüyor zaten. Kırbaç yedim. İşte dövüldüm. Yolculuk, uzun yolculuklar, deniz kazaları. Yani bir de hani kiliseler de beğenmiyorlar hatırlıyorsanız. Kiliseyi kuruyor, gidiyor, arkasından laf ediyorlar. Para karşılığı işte öğretenlerle onların peşine gidiyor mesela kilise. Yani ne kadar hayal kırıklığı içerisinde. Pavlus'un böyle tabii ki hatırlıyorsanız bir de tutuklandı, Roma'ya gitti, işte öldürüldü, yani kılıçla öldürülen bir imanlıdan bahsediyoruz. Bir iman atasından bahsediyoruz. Pavlus'un böyle acılar çekmesine Tanrı neden izin verir? Başka Yusuf var, ne bileyim Yeremya var, Rut var. Yani daha çok örnek verebilirim. Yani Tanrımız o kişileri bu acılardan kurtaramaz mıydı? Ya bugün binlerce imanlı şu anda açlıkla mücadele ediyor kardeşler. Nijerya'da mesela medya hiç bundan bahsetmiyor. Birkaç küçük haberde görüyoruz. Nijerya'da yüzlerce kilise basılıyor, kardeşlerimiz şehit ediliyor.
Ya böyle haberler duyuyoruz. Acı çeken imanları duyuyoruz. Yani ve o zaman biz ne söyleyebiliriz bu konuda? Paulus bütün bu acılara rağmen şöyle söylüyor. En sevdiğim ayetlerden bir tanesi 2. Korintliler 1. bölüm 3-5. Her türlü tesellinin kaynağı olan Tanrı'ya, merhametli babaya, Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısı ve babasına övgüler olsun. Kendisinden aldığımız teselliyle her türlü sıkıntıda olanları teselli edebilmemiz için bizi bütün sıkıntılarımızda teselli ediyor. Çünkü Mesih'in acılarını nasıl büyük ölçüde çekiyorsak Mesih sayesinde büyük teselli de buluyoruz diyor. Ya Paulus başka bir yerde Mesih'in acılarına ortak olmanın bir ayrıcalık olduğunu da söylüyor. O zaman biz bu mezmuru nasıl anlayacağız? Eğer sıkıntıya düşüyorsak, sıkıntıda varsak, <laughs> yani böyle işte sorunlar yaşıyorsak, hastaysak, maddi problemler yaşıyorsak, ya başka şeyler de var tabii ki, yani işte aile içi ilişkilerde problemler yaşıyorsak ya da başka şeyler, işimizi kaybettik, işte hizmetimizde bir sürü şey oldu falan. Bu sıkıntıları yaşıyorsak o zaman Tanrı bizi korumuyor mu? Tanrı bizi sevmiyor mu ya da? Böyle düşünmek aslında bir anda Tanrı'ya güvenmeyi de güçleştiriyor. Bu da problem. Yani gerçekten büyük bir problem. Ama Mezmur 91'de şöyle söylüyor. Yani sıkıntıyla ilgili şeyler söylüyor aslında. 15'te, 15. ayette 91-15. Bana seslenince onu yanıtlayacağım diyor Rab. Sıkıntıda onun yanında olacağım. Sıkıntıda onun yanında olacağım. Yani sıkıntıya düşmeyeceğimizi söylemiyor Kutsal Kitap. Tam tersine sıkıntıda Rab bizimle. 46. Mezmur da aynı şeyi söylüyor. Yani sıkıntıda hep yardıma hazırdır diyor Rab için. Nerede, ne zaman? Sıkıntıda, sıkıntının içinde, problemlerin, hastalıkların, işte sıkıntıların içinde Rab bize yardıma hazır. İsa Mesih öğrencilerini hatırlıyorsanız diyor ki işte size zulmettiklerinde sevinin. Yani dağdaki vaazda da aynı şeyleri söylüyor. Başka yerde de aynı şeyleri söylüyor. Yani özellikle bu konuda şu ayetlere odaklanmak istiyorum. Şöyle diyor 91. mezmur yine.
4'te seni kanatlarının altına alır, onların altına sığınırsın. Onun sadakati senin kalkanın, siperin olur. Seni kanatların altına alır, onların altına sığınırsın. Bu çok harika bir resim aslında. Birçok mezmurda yine aynı resim var. Mezmurcu kanatlarının altına sığınmak istiyor. Tanrı'nın kanatlarının altına sığınmak istiyor. Ve öyle ifade ediyor aslında. Kanatlarının altına sığınırım. İsa Mesih hatırlıyorsanız Yeruşalim'e baktı, dedi ki Yeruşalim, yani kaç kere hani civciv gibi sizi kanatlarımın altına almak istedim. Ama sen reddettin. Ne kadar üzüldü. Yani aynı ifadeyi söylüyor. Tanrı'nın, o mezmurcunun söylediği şeyleri söylüyor İsa Mesih. Bizi yani o kanatların altına almak istiyor. Kanatların altında olmamızı istiyor İsa. Tıpkı mezmurda mezmurcunun Rab'be söylediği gibi, Rabbin söylediği gibi kanatların altına sığınırım. Ve aslında beni teşvik eden, beni çok etkileyen bir şey. O zaman bütün bunların içerisinde sizi çarmıha bakmaya davet ediyorum. Çarmıha bakın. İsa bizi kollarının altında almaya davet ediyor. Kanatların altına, o çarmıhta. Kanatların altındayız. Sıkıntıda, zorluklarda, problemlerde, hastalıklarda. Onun kanatlarının altındayız. Onun çarmıhında uzanmış kollarının, delinmiş ellerinin altındayız. Bizi sıkıntıdan kurtarabilir mi? Evet, kurtarabilir. Ama kendisi benim için, bizim için çarmıhta acı çeken ve bundan hiç gocunmayan, tam tersine bizi o çarmıhın altında bütün sıkıntılarımızda bizimle beraber olan bir Rabbimiz var. Bu hani sıcak, güneş, yağmur, tehlikeler, diğer yırtıcı hayvanlar geldiğinde anne kanatlarını çocuklarının, civcivlerinin, yavrularının altına, yavrularının üstüne gerer, değil mi? Her şey önce ona gelir. Sıcak, düşmanlar, tehlikeler. Aynı onun gibi Rabbimiz çarmıhta bize kanat gerdiğinde bütün her şey onun üstüne geldi. Her şey.
Önce o, önce o yaralandı. Önce o bizim için acı çekti. O bizi korudu. Ve şimdi yani kutsal kitap bizim sıkıntılardan geçmeyeceğimizi söylemiyor. Geçeceğiz. Ama şimdi biraz önce yani saydığım o kişiler gibi, Yusuf gibi, Musa gibi, Davut gibi, bugün Nijerya'daki kardeşlerimiz gibi ya da bugün açlıkla, yoksullukla mücadele, hastalıklarla mücadele eden kardeşlerimiz gibi. Yani biz de sıkıntıya düşebiliriz. Bu yanlış değildir. Bu Hristiyanlar için beklenen bir şeydir. Her insan, her kardeş gibi, herkes gibi. Ama sorun sıkıntıları hani yanlış bir şeymiş gibi reddetmektedir. Değil. Yanlış bir şey değil. Tam tersine sıkıntılarda Rabbimizin kanatlarını daha iyi görebiliriz. Rabbimizin bizi koruduğunu daha iyi görebiliriz. Çarmıhta bizim için nelere katlandığını, bize nasıl kol kanat gerdiğini görebiliriz. Bu gerçekten bizim için büyük bir ayrıcalık, Pavlus'un söylediği gibi. Ama bu sıkıntıları olması gereken bir şeymiş gibi kabul edip o anda, o süreçte hani Tanrı'nın kanatlarının altına sığınan civcivler gibi eğer kendimizi düşünürsek, işte o zaman Tanrı'ya güvenimiz daha da çoğalır, daha da ilerler. İşte İsa Mesih bizi böyle kanatlarının altına alır, korur. Ben de sizi bu şekilde teşvik etmek istiyorum. İster iyi durumda olalım, ister sıkıntıda olalım. O her zaman bizim sığınağımızdır. Anma taşlarından bu haftalık bu kadar. Umarım biraz olsun teşvik olabilmişimdir. Rabbin gerçekten kanatlarının altına sığınmak için gelelim, onun kanatlarının altına sığınalım ve o bizi korusun, biz de ona güvenelim sonsuza dek. Bu haftalık bu kadar. Hoşça kalın.